Nisan ayının berberi, bayan kuaförü ve güzellik salonu belirlendi. Yusuf Bacak, Samiye Semra Konuk, Ümit Özbek Nisan ayının berberi, kuaförü ve güzellik salonu seçildi. Berberler Odası Başkanı Mehmet Çaltı yaptığı açıklamada bu tür etkinlikler üyelerimizi motive ediyor, üyelerimizin hizmet kalitesini arttırıyor dedi.
Berberler Kuaförler Odası olarak her ay olduğu gibi bu ayda düzenli olarak Ayın Berberi, Ayın Kuaförü yarışmasını yaptık yönetim kuruluyla birlikte. Bu ayın erkek berberlerini Furkan Erkek Kuaförü kardeşimiz Yusuf Bacak kardeşimiz oldu. Senelerdir kendisi mesleğin içindedir. Özellikle kalfalıklarında olsun, ustalık dönemlerinde olsun meslektaşlarımıza, bu sanatı yapan arkadaşlarımıza örnek bir tavır içinde çalışmasına devam etmektedir. Biz de kendisini oda yönetim kurulu ve denetim kurulu olarak yaptığımız incelemeler sonucunda kendisini Mayıs ayının erkek kuaförü olarak ödüllendirmeye uygun gördük ve kendisine biz çok teşekkür ediyoruz. Mesleğinde başarılarının devamını diliyoruz.
Nisan ayının berberi, kuaförü ve güzellik salonu seçilen üyelerse Mehmet Çaltı'ya teşekkür etti.
Çok sevindim. Bütün meslektaşlarımla birlikte hep iyi işler çıkartmak isteriz.